Hem D B P grubu olarak hem M H P'li meclis üyeleri olarak hem Demokrat Parti ve Saadet Partisi'nden arkadaşlarımızla bu hukuksuzluğu, bu uygulamayı protesto etmek amacıyla basın açıklaması yapma zorunda kaldık. Meclis toplantısına gelmeden önce hiçbir şeyden haberimiz yoktu. Ama geldik ve önce gündem gündeme geçildi, gündem tartışmaları yapıldı. Daha sonra basının değerli emekçileri dışarıya çıkartıldı. İtiraz ettik çıkarılmasın diye. Tabii özel bir durum denildi. Özel durumu bilmiyorduk. Ne olacağını bilmiyorduk. Sonra özel durum açığa çıktı ve bunu protesto etmek için şu anda burada bulunuyoruz. Ceylanpınar ilçesinde B D P'nin listesinde seçilen Hasan Karaoğlan adında meclis üyesi arkadaşımız hem Ceylanpınar Belediye Meclis üyesiydi hem de Büyükşehir Belediye Meclisi üyesi olarak da burada faaliyet ve çalışma yürütüyordu. Bir hukuki sorunundan dolayı e, meclis üyeliği düşürüldü. Düşürüldükten sonra onun yerine B D P'den bir meclis üyesinin gelmesi gerekirken, ki genel uygulama bu, ancak A K P listesinden Eyüp Şengül adında bir meclis üyesi bu toplantı salonuna getirildi. Herhangi bir belgede bize ibraz edilmemiş, görmemişiz, bilmiyoruz. Bunun iki dönem ben daha önce belediye başkanlığı yaptım. Usul ve koşul şu, hukuki olarak da bu, istifa eden veya herhangi bir gerekçeyle üyeliği düşürülen bir meclis üyesinin yerine aynı parti listesinden seçilen bir meclis üyesi gelir ve çalışmalarını sürdürür. Çünkü seçime bireyler değil, siyasi partilerin listesiyle insanlar seçilir. Ama bağımsız aday olmak isteyen varsa da bağımsız aday olarak da e, seçime girerler. Ancak Hasan Karaoğlan B D P'nin listesinde seçime girmişti ve seçilmişti. Onun istifası veya üyeliği düşürülmesi halinde tekrar B D P'nin listesinden bir arkadaşın meclis faaliyetini sürdürmesi gerekiyordu. Halkın iradesi bu şekilde tecelli etmişti. Aynı olaya benzer bir örnek Halfeti Belediyesi'nde e, yine AK Partili ve B D P'li meclis üyeleri birlikte çalışıyorlar. Orada da AK Partili bir belediye meclis üyesi özel nedenlerden dolayı Avrupa'ya gitmek zorunda kaldı.
Boşalan yere AK Parti listesinden biri geldi. Yani B D P'nin listesinden biri gelip faaliyet sürdürmedi. Dolayısıyla burada yapılan bir hukuksuzluktur. Burada bir vicdan sorgulaması yapıyoruz ve toplantıyı yöneten meclis başkan vekili dahil ben genel anlamda konuşan AK Partili belediye meclis üyeleri, konuşmayanların ne, de, de, ne düşündüklerini, vicdanlarının hangi yönde kendilerini sorguladıklarını bilmiyorum. Onlara bir şey diyemiyorum. Ancak söz alıp da bu durumu onaylayan arkadaşların çok kısa sürede varlık nedenleri seçimle gelmeleridir. Demokratik düşünmelerini, demokrasinin usul ve kaidelerine uygun hareket etmelerini istiyorum ve sarf ettiği cümlelerinin telafisi için en azından Ceylanpınar halkından bir özür borçlarının olduğunu inanıyorum. Çünkü dolaylı olarak bir hırsızlık yaşanmıştır. Yani Eyüp Şengül değil de Mehmet Bolu'nun bu mecliste Ceylanpınar adına kararlar alması ve tartışmalar yürütmesinin gerektiğini düşünüyorum. Biz hukuki olarak her türlü itiraz yoluna ve e, ile yapılıp yapılmadığını daha bilmiyoruz. Çünkü burada bugün öğrendik. E, buradaki hukuki süreç tamamlanırsa, tüketilirse, e, gerekirse e, Danıştay'a da ve bu yetmezse A İ HM'de gidebiliriz. Çünkü bu halk iradesine e, saygısıdır ve onu ipotek altına almadır. Atamayla bir başkasını yerine getirmedir. Biz atamaların, bu yönlü atamaların, demokrasi e, atamalarının doğru bulmadığımızı düşünüyoruz. Seçilmiş insanların yerine seçilenlerin, yine seçilmişlerin gelmeleri gerektiğini düşünüyoruz. Ve bu tartışmaları kesmek için de toplantıyı terk edip gittiler. Onun için biz burada kaldık ve bu durumu değerli Urfa halkıyla, değerli Urfa seçmeniyle ve değerli Urfa basın emekçileriyle paylaşıyoruz. Bütün Türkiye halkına da bunu duyuruyoruz. Bu antidemokratik uygulamanın karşısında güler yüz değil, güler yüz hakka sahip çıkarak vicdanlı, vicdanlı davranmanın gerektiğini düşünüyoruz.
Bugün burada yaşananların hukuksuzluk olduğunu düşündüğüm için burada H D P grubuna destek verme amacıyla burada bulunuyorum. Daha önceki benim de bulunduğum dönemlerde boşalan meclis üyelerinin yerine aynı gruptan başka meclis üyelerinin geldiği uygulamalara ben de şahidim. Bu durumun doğru olmadığını düşündüğüm için şu anda buradayım.
Haksızlık kime ve kimden olursa olsun karşı durmak zorunda olmamız bir inancımız gereğidir. Bununla beraber Genel seçimlerle yerel seçimler arasında bir fark vardır. Genel seçimlerde yedek yoktur. Yerel seçimlerde bütün partilerin meclis üyelerinin yedek üyeleri vardır. Herhangi bir meclis üyesi herhangi bir sebepten ne olursa olsun düşerse düşsün, bunun yerine arkasından takip edecek olan yedekleri vardır. Bu yapılan hukuksuzluktur, yanlıştır. Bunun bir şekilde e, geri çevrilmesi lazım. Bu yönüyle bugün H D P'li e, meclis arkadaşlarımıza yapılan yanlış yarın başka bir partiye de yapılmış olsa biz onların yanında dururuz. Yanlış kimden olursa olsun karşısında olacağımızı beyan ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben de burada B D P grubuna destek vermek için buradayım. Yapılan haksızlığa karşı ben de destekliyorum.